Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nde görevli Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zuzik. Hadis dersimize tekrardan hepiniz hoş geldiniz. İlk ünitemize devam ediyoruz. Konumuzsa iman ve salih amellerle ilgili hadis metinleri olacak. Hadi hep beraber şimdi hadis metinlerine biraz daha yakından bakalım isterseniz arkadaşlar. Evet, ilk hadisi şerifimiz gelsin. Abbas bin Abdülmuttalip'ten rivayet edildiğine göre o Resulullah'ı şöyle buyururken dinlemiştir. Allah'ın Rab, İslam'ı din, Muhammed'i peygamber olarak benimseyip onlardan razı olan kimse imanın tadını tatmıştır. Evet, burada şöyle baktığımızda arkadaşlar hem Arapça kısmından da bakalım. Bu kısım görüyorsunuz. Hadisi şerifin hangi kısmıdır? Senet kısmıdır değil mi? Kimden rivayet edildiğini bize söylüyor. Sonrası da şu kısımda Peygamber Efendimizin sözü olan kısımda metin kısımdır, asıl kısımdır değil mi? Burada da Peygamber Efendimiz neyden bahsediyor? İmandan bahsediyor. Gerçek imanın nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. İmanın tadını almak nasıl mümkün olabilir? Bundan bahsediyor bize. Hangi hadis kitaplarında yer almış bu? Bakalım. Müslim'de yer almış ve Tirmizi ikisinin de iman bölümünde yer alan bir hadisi şerifmiş. Evet, devam edelim. Bir sonraki hadisi şerifle yine iman konusuyla ilgili olan bir hadis-i şerif. Ashab-ı kiramdan Süfyan bin Abdullah Es-Sekafi'den nakledildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah'a dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bana İslam'ı tanıtacak öyle bir şey söyle ki senden duyduğum bu sözden sonra bir başkasına sorma ihtiyacı duymayayım. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol. Evet, burada da yine görüyorsunuz hadisin senet kısmı kimden rivayet edildiği, burası senet kısmıdır değil mi? Burası da metin kısmıdır hadisi şerifin. Evet, nerede geçiyormuş? Müslim'in iman bölümünde geçen bir hadisi şerifmiş. Evet, İslam'ı tanıtacak bir şey söyle diyor sahabi Peygamber Efendimiz'e. Bunu soruyor ve Peygamber Efendimiz nasıl tanıtıyor? Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol. Yani sadece inanmak da yeterli değil. Allah'a inanacağız ve ona inandığımız için aynı zamanda dosdoğru bir hayat yaşayacağız. Aslında bu dosdoğru dediği durum çok genel bir durum. Hayatımızın her alanında dosdoğru olmakla ancak hakiki bir Müslüman olabiliriz. Allah'a imanla beraber tabii ki. Evet, bir sonraki hadisi şerifimize bakalım. Ebu Ümame'nin rivayet ettiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Sevdiğini Allah için seven, kızdığını Allah için kızan, verdiğini Allah için veren ve vermediğini Allah için vermeyen mümin imanını kemale erdirmiştir. Yine görüyorsunuz İmanla ilgili bir hadis-i şerif. Burada yine rivayet eden ravinin bulunduğu senet kısmı var. Burada da yine metin kısmı var. Ve Ebu Davud'un sünnet bölümünde geçiyor bu hadisi şerif. Ne anlatıyor bize? Kemale erdirilmiş imandan bahsediyor. Yani bir imanın tam olması için ne gerekiyor? İnsanın sevdiğini Allah için sevmesi, kızdığına Allah için kızması, verdiğini Allah için vermesi ve vermediğini de Allah için vermemesi işte ne yapıyor? İnsanın imanını kemale erdiriyor. Tam bir iman olmuş oluyor değil mi? Kemale ermiş bir iman. Evet, bir sonraki hadisi şerifle devam edelim. Abdullah bin Amr'dan rivayet edildiğine göre Nebi şöyle buyurmuştur. İyi Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir. Burada da iyi bir Müslümanı tanımlamış Peygamber Efendimiz. Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor bu hadisi şerif. Burada gördüğünüz üzere yine senet kısmı, rivayet eden raviler. Burası da metin kısmıdır. Evet, bir sonraki hadis-i şerifle devam edelim öyleyse. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu ümmetten her kim Yahudi olsun, Hristiyan olsun beni işitir. Sonra da bana gönderilenlere inanmadan ölecek olursa mutlaka cehennem ehlinden olacaktır buyurmuş. Yine Müslim'in iman kısmında geçiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yine rivayet eden ravilerin bulunduğu kısım senettir. Burası da metindir. Evet, burada Peygamber Efendimiz neyden bahsediyor? Kendisine haber verdiğim halde, anlattığım halde, beni işittikleri halde bana gönderilmeyenlerin durumu nedir? İşte bundan bahsediyor. Bunların mutlaka cehennem ehlinden olacağından bahsediyor Peygamber Efendimiz. Evet, bir sonraki hadisi şerifle devam edelim. Ebu Hureyre'den nakledilir ki o Resulullah'ı ashaba hitaben şöyle buyururken işitmiştir. Ne dersiniz, birinizin evinin önünde günde 5 kez yıkandığı bir dere olsa o kişide kirden pastan bir iz kalır mı? Ashab da hayır, onda kirden pastan hiçbir iz kalmaz dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İşte 5 vakit namaz da böyledir. Allah 5 vakit namaz sebebiyle hataları temizler. Evet, burada da yine burada senet kısmını görüyoruz değil mi hadisi şerifin? Burada da metin kısmını görüyoruz. Bakalım Buhari'de ve Müslim'de geçen bir hadisi şerif. Burada da neden bahsediyor? En güzel salih amellerden birisi olan namazın insana getirdiklerinden, nasıl bir arınma sağladığından, nasıl bir hem maddi aslında hem de manevi bir temizlik sağladığından bahsediyor Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifinde.
Evet, devam edelim bir sonraki hadisi şerifle. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Amelinin geri bıraktığı kişiyi soyu sopu ileri götüremez. Evet, burada da yine senet kısmını görüyoruz. Burası da metin kısmıdır hadisin. Bakıyoruz Ebu Davud'da varmış, Tirmizi'de varmış, İbn-i Mace'de varmış, Darimi'de varmış bu hadisi şerif. Evet, peki neyden bahsediyor? Yine salih amelden bahseden bir hadisi şerif. Kişi diyor eğer amelinden dolayı geride kaldıysa, yani yeterli güzel amel, salih amel işleyemediyse istediği kadar iyi bir soyu sopu olsun, hiçbir işe yaramaz. İnsanın işine yarayacak olan ahirette nedir? Yanında götürmüş olduğu salih amelleridir, güzel amelleridir. Soyu sopu insanı ileriye götürmez diyor Peygamber Efendimiz. Burada da yine güzel amellerin öneminden bahsediyor bize. Evet, bu hadis-i şeriflerden de gördüğümüz üzere arkadaşlar Peygamber Efendimiz bizi birçok konuda aslında aydınlatıyor. Burada biz iman ve salih amelle ilgili olan hadis-i şeriflerinden bazılarını işledik. Aslında Peygamber Efendimiz birçok konuyla ilgili bizi aydınlatıcı, bize yol gösterici hadis-i şeriflere sahiptir. Sözleri, davranışları, tutumları vardır. O yüzden bizim için rehberdir Peygamber Efendimiz. O yüzden hadis ilmiyle ilgilenmek, Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanımak, onu anlamaya çalışmak bir Müslümanın hakiki bir Müslüman olabilmesi için çok önemli ve kıymetlidir. Evet, hadis ilmiyle ilgili ana kavramlar arkadaşlar hadis usulü eserlerinde detaylı olarak tanıtılmıştır. Hadis usulü kitaplarında. Arapça olarak da vardır bu kitaplar, Türkçe olarak da vardır. Bu eserlere örnek verecek olursak şunları sayabiliriz arkadaşlar. Sahih-i Buhari Muhtasarı Tecrid-i Sarih tercümesi ve Ahmet Naim Bey Tecrid Mukaddimesi. Bu eser verdiği bilgiler dolayısıyla arkadaşlar alanında hala en önemli kaynak olarak kabul edilmektedir bu eser. Evet, Talat Koçyiğit'in Hadis Usulü eseri ilahiyat fakülteleri düzeyinde aslında arkadaşlar hadis usulü konularını inceleyen bir kitaptır. Akademik anlamda hadis usulüyle ilgili de ilk kitaptır. Talat Koçyiğit'in Hadis Usulü kitabı. Bu anlamda önemli bir eserdir. İsmail Lütfi Çakan'ın da hadis usulü kitabı vardır.
Eser ve şekil ve örneklerle hadis usulü konularına aslında görsellik ve pratiklik kazandırmış bir eserdir ve 6. bölümde hadis okuma ve okutma yöntemlerini uygulamalı olarak göstermiş bir kitaptır bu hadis usulü kitabı. Hayrettin Karaman'ın Hadis Usulü kitabı 1950'lerden sonra faaliyete geçen arkadaşlar orta seviyedeki dini eğitim ve öğretim kurumları olan İmam Hatip liselerinde uzunca bir süre kitap olarak, ders kitabı olarak okutulmuş bir kitaptır bu Hayrettin Karaman'ın Hadis Usulü kitabı. Ali Yardım Hadis 1-2 bu eserde hadis usulü, hadis tarihi, hadis kaynakları ve ilimleri hakkında detaylı bilgiler sunmaktadır bizlere. Ayrıca kitabın sonunda kronolojik olarak muhaddislerin isimlerine de yer verilmiş olan önemli bir eserdir. Evet, gelelim şimdi konumuzla ilgili sorularımıza. Evet, burada bir hadisi şerif var. Diyor ki iman 60 küsür veya 70 küsür şubedir. Bu şubelerin en üstü Allah'tan başka ilah yoktur demek. En zayıfı ise eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmaktır. Haya da imanın bir bölümüdür. Evet, burada imanın bölümlerinden bahsediyor bu hadisi şerifte. Sorumuzda diyor ki bu hadisten hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Evet, ulaşılamayacak olanı soruyor bize. Hemen bakalım. A seçeneği iman sadece dil ile ifade edilmelidir. Hayır, buna asla ulaşamayız. Çünkü ne diyor? 60 ya da 70 küsürdür diyor imanın şubeleri. En üstünü Allah'tan başka ilah yoktur demek. Evet, bu sözlü bir ifade doğru. Ama bunun yanında diyor başka şubeler de var. İşte en zayıfından bahsediyor. Eziyet veren şeyleri yoldan kaydırmak, haya. Bunlar da imanın şubelerindendir. O yüzden iman sadece dil ile ifade edilmelidir ifadesini biz buradan asla çıkaramayız arkadaşlar. Hemen diğerine bakalım. B. Güzel ameller imandan birer parçadır. Evet, eziyet veren şeyleri yoldan kaldırmak, haya etmek, bunlar güzel amellerdir. İmandan bir parçadır diyor zaten hadisi şerif. C'ye bakalım. Utanma duygusu imanın bir şubesidir. Evet, hayadır utanma duygusu ve imanın bir şubesidir burada söylemiş. İman insan davranışlarında ortaya çıkar. Evet, iman ediyoruz. Yani bunu dilimizle ifade ediyoruz. Sonrasında da zaten davranışlardan bahsediyor. Eziyet veren şeyi ortadan kaldırmak imanın parçasıdır diyor. Yani bir davranışımızda ortaya çıkıyor imanımız. Haya etmek imandandır diyor. Yani yine davranışımızda ortaya çıkıyor imanımız. Bunu da söyleyebiliriz. Bunu da ulaşabiliriz. İmanın sözlü ifadesi Allah'tan başka ilah yoktur demektir. Evet, şöyle bakalım. İmanın şubelerinden bahsediyordu. En üstünü ne demişti? Allah'tan başka ilah yoktur demek. Demek ki sözlü ifadesi budur. Bunu da söylemiş. O yüzden cevabımız tabii ki A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, diğer sorumuzda hemen devam edelim.
Diyor ki Peygamber Efendimiz, üç şey öleni mezara kadar takip eder. İkisi geri döner, biri kalır. Ailesi, malı ve ameli onu takip eder. Ailesi ve malı geri döner. Ne kalır? Ameli kalır. Yani yaptığı işleri kalır yanında. Yukarıda yer alan hadisi aşağıdaki ayetlerden hangisi konusu itibariyle destekler? Evet, konusu itibariyle bu hadisi şerifi destekleyen ayeti bulacağız hemen. Bakalım. A. Şüphesiz inananlar, Yahudi olanlar, Hristiyanlar ve Sabilerden Allah'a ve ahiret gününe inanıp yararlı iş yapanların ecirleri Rablerinin katındadır. Evet, iyi güzel iş yapanların ecirlerinin Rableri katında olduğunu söylüyor, bunun karşılığının ecirlerinin. Ama burada ne diyordu? İnsanı mezara kadar takip eden üç şeyden bahsediyordu. Yanında sadece amelinin kalacağı, işte ailesi, malı, bunların hepsi dünyada kalacak. Yanında sadece ameli gelecek. Bundan bahsediyordu. Bunu destekleyen bir ayet değildir diyebiliriz. B'ye bakalım. Güzel söz kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaç gibidir. Ki o ağaç Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir. Allah öğüt alsınlar diye insanlara böyle benzetmeler yapar. Evet, burada güzel sözden, onun güzelliğinden bahsediyor. Güzel benzetmelerle. Bu da değildir, değil mi arkadaşlar? C'ye bakalım. Mallar ve çocuklar dünya hayatının süsüdür. Bakın, mallar ve aileden bahsediyor. Ama kalıcı salih işlerse Rabbinin katında hem mükafat yönünden hem de ümit bağlamak bakımından daha hayırlıdır. Yani mallar ve çocuklar dünyanın süsü diyor. Rabbinin katına sen ancak amellerinle gidebilirsin diyor. Sanki değil mi arkadaşlar buradaki hadisi şerifi birebir destekleyen bir ayet gibi. Şöyle buna bir artı koyalım, kenarda dursun, diğer seçeneklere de bakalım. D. Körle gören, inanıp da iyi amellerde bulunanla kötülük yapan bir olmaz. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Evet, burada körle görenin, inanıp iyi amellerde bulunanla kötülük yapanın bir olmayacağından bahsediyor. Bu da birebir örtüşen bir ayet değildir hadis-i şerifle. Bakalım, biz gökleri, yeri ve her ikisi arasında bulunanları gereğince yarattık. Kıyamet günü şüphesiz gelecektir. Bu zaten yukarıdaki konuyla hiç bağlantılı bir ayet-i kerime değildir, değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabımız tabii ki C seçeneğidir. Doğrudan konuyu destekleyen bir ayettir. Hemen devam edelim. Diğer sorumuzda. Ashab-ı kiramdan Süfyan bin Abdullah Es-Sekafi'den nakledildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah'a dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bana İslam'ı tanıtacak öyle bir şey söyle ki senden duyduğum bu sözden sonra bir başkasına sorma ihtiyacı duymayayım. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol.
Yukarıda verilen hadisle ilgili yargılarından hangisine ya da hangilerine ulaşılamaz diyor. Hemen şöyle bakalım. İman eden güzel işler yapmalıdır. Evet, Allah'a inandım de dost doğru ol. Yani doğru işler yap, güzel işler yap. İşte yalan söyleme, doğruluktan ayrılma. Bu dost doğru olmak aslında çok ucu açıktır, çok geneldir. İnsanın hayatı boyunca, hayatın her alanında dost doğru olması aslında güzel işler yapmasını da kapsar. İman edecek, güzel işler yapacak, dost doğru olacak. Evet, buna ulaşabiliriz. İkiye baktığımızda şirk amelleri geçersiz kılar. Evet, burada aslında şirkten bahsetmemiş, amelleri geçersiz kıldığından da bahsetmemiş değil mi arkadaşlar? Şirkle ilgili zaten bir şey görmüyoruz. Üçe bakalım. Tevhid ve istikamet İslam'ın temelidir. Ne diyordu? Bana İslam'ı tanıtacak öyle bir şey söyle ki başka bir şey duymaya gerek kalmasın. Ne diyor? Allah'a inandım da tevhid inancı. Sonra dost doğru ol. İstikamette kalmak, yani doğru bir istikamette kalmak, bunlar İslam'ın temelidir diyebiliriz. Buradan ulaşabiliriz buna değil mi arkadaşlar? Dörde baktığımızda dürüst bir hayata sahip olmalıyız. Evet, dost doğru ol dediğine göre evet dürüst bir hayata sahip olmalıyız. Buna da ulaşabiliriz. O yüzden cevabımız yalnız 2'nin bulunduğu B seçeneğidir. Devam edelim sonraki sorumuzda. Evet, Enes bin Malik'ten nakledildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üç haslet vardır. Bunlar kimde bulunursa o kişi imanın tadını alır. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmek, sevdiğini Allah için sevmek, küfre dönmeyi, ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek. Hadisten hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Enes bin Malik Peygamber Efendimiz'den iman konusuyla ilgili bir rivayette bulunmuştur. Evet, Enes bin Malik'ten rivayet edildi diyor ve ne diyor? İmandan bahsediyor. İşte üç kişi vardır, pardon, üç haslet vardır ki bunlar kimde bulunursa o kişi imanın tadını alır dediğine göre iman konusuyla ilgili bir hadisi şeriftir. Buna ulaşabiliriz. B'ye bakalım. Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bu hadis kavli hadise bir örnektir. Evet, burada imanla ilgili Peygamber Efendimizin doğrudan sözü nakledilmiş değil mi arkadaşlar? O yüzden kavli hadise, yani sözlü hadise bir örnektir diyebiliriz. Bu da doğru. C'ye baktığımızda Allah ve Resulünü kendimizden daha çok sevmeliyiz. Evet, zaten hadis-i şerifte bunu söylüyor. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmek, işte imanın tadını almak ancak bununla mümkündür diyor. Evet, buna da ulaşabiliriz. D. İman üzere olmak ve bu yolda kararlı olmak gerekir. Evet, Ne diyor? Allah ve Resulünü her şeyden çok seveceksin. Sevdiğini Allah için seveceksin. Küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli göreceksin. Evet, bu yolda kararlı olmayı gösteriyor değil mi arkadaşlar? İman üzere olmak, inanmak ve ne diyor? Küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek de yani bu yoldaki kararlılığını gösteriyor zaten. Buna da ulaşabiliriz. E'ye baktığımızda Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bu hadis takriri hadise bir örnektir. Takriri hadis neydi? Onaylama hadisiydi değil mi? Sahabeden birisinin yapmış olduğu bir davranış ya da söylemiş olduğu bir sözü Peygamber Efendimizin onaylaması ile ilgili bir hadisti. Burada onaylama yok. Bu kavli hadise bir örnektir. Takriri hadise bir örnek değildir. O yüzden cevabımız da E seçeneğidir. Evet, sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umuyorum sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.